Tevbe suresinin 126. Ayetinde şöyle buyuruluyor. Onlar görmüyorlar mı ki her yıl bir veya iki kere belaya çarptırılıp imtihan ediliyorlar. Sonra ne tövbe ediyorlar ne de ibret alıyorlar. Birincisi, bu ayet kafirlerlemi ilgili? İkincisi de bir veya iki kere, yani senede bir veya iki kere imtihan olması ne anlama geliyor? Bizler de bir iki kere mi imtihan ediliyoruz her yıl?
<clears throat> Şimdi burada evela yaravne ennehum yuftenune, bu fitne çok ağır imtihanlardan geçmektir. Öyle her gün ağır imtihanlardan geçmiyoruz yani, arada sırada başımızdan böyle ağır sıkıntılar geçtiği oluyor. Ama buradaki evela yaravne ennehum yuftenun dediği bu tamamen kafirlerle ilgili. Şey de biliyorsunuz bir ayet-i kerime var. Bir insan, yani mümin olmak çok kolaydır, kafir olmak çok zordur. Niye kafir olmak zor? Evet, menfaatlerin sana hoş gelir, güzel gelir de fakat önce senin vücudun buna isyan eder. Yani ben bunun için yaratılmadım der. Aklına ters gelir. Dolayısıyla aklınla duyguların sürekli çatışma halinde olur. Onun için kafirler işte bir stres dağıtalım, şunu yapalım, bunu yapalım diye böyle hep sağa sola kaçarlar. Çünkü Allahü Teala bunları sürekli sıkıntıya sokar ki uyansınlar. Akıllarını başlarına alsınlar, dönsünler. Buldun mu?
En'am 125.
En'am 125. ayet oku bir.
Orada da فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ.
Hah, tamam, şimdi hatırladım. Ve men yuridillahu en yehdiyehu, Allah kimin hidayete ermesini irade ederse. Nedir? Kimin irade? Kendisi tercih ediyor ya, adam bu tarafa doğru yöneliyor. Yeşrah sadrahu'l İslam, içini İslam'a açar. Yani devamlı fesenüyessirhu lil yusra diyor ayet. Yani hep önünü açar, imkanlar bulur falan filan. Mesela sizin içinizde çok kimseden ben hep şunu duyuyorum. Ya hiç içime yatmıyordu, sürekli aradım, Allah nasip etti, hamdolsun buldum. Yani mutlaka sizin doğruyu ararsanız Allah size onu buldurur. Peki ve men yurid en yudillehu, kimi de Allah saptırmayı murad ederse. Yani mesela bakıyorsunuz ki bir talebe sınıfta kalacak. Yani öyle anlayalım. Yec'al sadrahu dayyikan haracen. <clears throat> Mesela o talebeye sürekli laf söylersin. Çalış. Bak işte sana tatil yasak. Şunu yap. Mesela kendi çoluk çocuğunuz, baktın ki oğlunun karnesi kötü değil mi? Kızının karnesi kötü.
Baba falan yere gideceğim, gidemezsin. Anne şunu yapacağım, yapamazsın. Niye? Çalışman lazım. İşte aynen onun gibi. Cenab-ı Hak da o kişinin önüne sürekli sıkıntılar çıkarır ki vazgeçsin. Allah'ın merhameti bunu gerektirir. İşte bu kafirlerle alakalı. Evvelâ yaravun ennehum yuftenûne fî kulli âmin merreten ev merreteyn. Her yıl bir iki kere, yani çok zor bir imtihandan geçiriliyorlar. Sümme lâ yetûbûn, ama dönüş yapmıyorlar. Dönüş yapsınlar diye bu yapılıyor. Ve lâ hum yezzekkerûn, hiç akıllanmıyorlar da. Evet. Yani bu Cenab-ı Hakk'ın merhametinin göstermesidir. Peki biz kez çekmiyoruz, biz de çekeriz. Bizde de derece yükselmesidir. Yani zor imtihanlara girersin. Ya efendim işte dil imtihanına girdim, girdin, derecen yükseldi. Şu üniversiteye gittim, şunu yaptım. Ne kadar imtihan ağırsa derecen o kadar yüksek olur. Evet.